Merhaba hanımlar, bugün sizlere basit bir oya tarifi vermek istiyorum. Yapılışı da çok kolay ve kendisine gösterişli bir oyamız var bugün. Bu oyamızın bitmişi ve ben sizlere şu an başlamak istiyorum. Şöyle oyamı bırakmak istiyorum. Bu oyayı bir günde de yapabilirsiniz. Oturduğunuz zaman çok çabucak da bitirebilirsiniz de. Bu şekilde arkadaşlar ben yine düz tülbent seçtim. Düz tülbent üzerine kadife boncuklar kullandım. Renkli tülbentlerde de yapabilirsiniz bu şekilde. Basit, gösterişli bir oya olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde ben başlamak istiyorum. Hanımlar, üç zincir çektim. Bir tane tığ battıya batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar tığ battıya batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar tığ battıya batıyorum. Bu şekilde üç tane ara bırakıyorum hanımlar. Ve bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi sabitliyorum. Buradan boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip güzel durması için hanımlar bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Ve dört tane, üç tane kutucuk atlıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum hanımlar. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. <clears throat> Boncuğumu da alayım. Kolay olsun. Alamadım. bir, iki, üç. Tekrar tığ battıya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar tığ battıya batıyorum. Tekrar bir zincir çekip sabitliyorum. Bir tane orta boy örümcek yapıp örümceğimizi sabitliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Boncuğumuzu sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum.
Ve buraya batıyorum hanımlar. Dördüncüye batıyorum. Siz ara mesafesini de kendiniz ayarlayabilirsiniz. İster üç koyabilir, ister dört tane koyabilirsiniz. Ben bu şekilde üç tane koydum. Güzel durdu. Sık istiyorsanız iki tane koyabilirsiniz. Seyrek istiyorsanız dört tane, beş tane koyabilirsiniz hanımlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.